Cheat meal yapılırken yapılmaması gereken üç temel kural.
Hmm, güzel. Düşünmek lazım. Yani bence aslında cheat meal'de çok fazla hani sınırdan da ziyade bence nerede kişinin amacının ne olduğuna göre birazcık değişiklik gösterir bu durum. Yani kişi eğer bir yarışmacıysa aşırı su dengesini bozmak ya da dengesizleştirmek istemeyiz bu süreçte.
Hı hı.
Yani mesela hamburger gibi yiyecekler belki bu süreçte sıkıntı yaratabilir. Belki tatlıdan uzak durulması gerekebilir ama bence cheat meal'de en problem olan iki tane ürün var. Bence gluten ve süt ürünleri ve şeker. Hani bu üçü belki bir araya gelmemeli diye düşünüyorum.
Ya birinden biri mi olmalı?
Bunlar yani bunlar bence olmadan düzgün bir şekilde cheat yapılmalı ama kişinin amacına göre de değişir. Yani kişi kendi hayat performansını devam ettirmek ya da işte bir konfor alanından çıkmamak ya da hafif esnetme düşünüyorsa bence bununla ilgili herhangi bir problem yok. Ama kişinin gerçek bir yarışma amacı varsa o zaman da bence çok çok ciddi bozmalara girmemek gerekiyor.
Hı hı.
Bunu biliyorsun. Eğer uyulacaksa, eğer bir kural belirleyeceksek de bence bu süreçte mümkün olduğunca unlu ürünlerden, buğday ürünlerinden belki uzak durmak en temel unsur olur.
Hı hı.
Birincisi bu olur yani.
İki.
İkincisi bence yine şekerden uzak durmak burada önemli. Bir de kızartmalar açıkçası çok iyi gelmiyor insanın vücuduna.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Mümkün olduğunca bunları uzakta tutarsak bence iyi olur diye düşünüyorum.